Herkese yeniden merhaba. Sainte Pulchérie TV Haber Stüdyosu'na hoş geldiniz. Ben Eren. Ön yargıları ele aldığımız bu haber programı serimizin yeni bölümünde konumuz güvenlik ve semt. İstanbul gibi 20 milyonluk bir metropolde ailelerin en büyük korkusu tabii ki aman Allah'ım çocuğuma bir şey olacak mıdır? Kimse size bunun garantisini veremez. Dünyanın en güvenli yerinde olsanız bile. Ama bir okul kendi çapındaki gerekli önlemleri almakla yükümlüdür. Sizce de öyle değil mi? Ben öncelikle sözü muhabir arkadaşımız Ceylin'e vermek istiyorum. Bakalım öğrenciler bu konu hakkında neler söyleyecek. Daha sonrasında ben kendi yorum yapmak için burada olacağım. Evet Ceylin, seni dinliyoruz.
Merhaba Eren, evet seni duyuyorum. İstanbul gibi bir metropolde ailelerin tabii ki en büyük korkusu çocuğum güvende olacak mı? Biz de şu an böyle bir okulda olduğumuz için gelirken bizim de böyle bir önyargımız vardı. Ama bunun en iyi cevabını öğrencilerimizden alabiliriz. O yüzden mikrofonu öğrencilerimize uzatıyoruz. Merhaba, sence okul güvenli mi?
Evet, okulumuz gayet güvenli. Ben okula metro ile gidip geliyorum ve daha şu ana kadar hiçbir güvenlik sorunuyla karşılaşmadım. Okul girişinde gayet güzel bir şekilde işte kapının önündeki güvenliklerden geçerek okulumuza giriş sağlıyoruz.
Ben arada genellikle servis kullanıyorum ama onun dışında metro kullandığım zamanlar da oluyor. Ve iki zamanda da hiçbir sıkıntı yaşamadım güvenlik konusunda.
Ben Zekeriyaköy'den buraya kadar geliyorum. Yani otobüs ve metro kullanıyorum gelirken. Sainte Pulchérie'de hani metroya çok yakın olduğu için 5 dakika yürüme mesafesi. Merkezi bir noktada olduğu için öyle hayır sorun yaşamıyorum genelde.
Okulun en büyük artılarından bir tanesinin servislerin öğrencileri bahçede alıp indirmesi olduğunu düşünüyorum. Ben de ilk geldiğimde çok şaşırmıştım ama böyle olduğunu gördüm.
Burası sanat ve kültür olarak birçok şeyi barındıran bir semt zaten. Fransız Kültür Merkezi olsun, AKM olsun, sanat galerileri olsun.
Bir sürü öğrencimize sorduk ve hepsinin cevapları aynı kapıya çıkıyor. Okulumuz gerçekten güvenli. Küçücük bahçemize bütün servisler sığıyor öğrencileri güvende hissettirmek için. Ben zaten böyle düşünüyordum ve düşüncemi doğrulamış oldum. Okulumuz kültürel olsun, güvenlik açısından olsun bize tüm imkanları sağlayıp bizi güvende hissettirmeyi başarıyor. Evet Eren, sözü sana bırakıyorum.
Teşekkürler Ceylin. Güvenlik ciddiye alınması gereken bir konudur. Sainte Pulchérie Lisesi zaten disipliniyle tanınır. Bilirsiniz. Güvenlik ve disiplin iç içe geçen iki kavram. Bir öğrenci röportajında dikkat ettiyseniz okul çevresindeki kültürel zenginlikten bahsetti. Beyoğlu bölgesi gerek kültürel, gerek mimari, gerek insan çeşitliliği açısından oldukça zengin bir kaynaktır. Fransız Kültür Merkezi ile fiziksel olarak yakınlığımız sayesinde birçok ortak proje gerçekleştiriyoruz. Misyonumuz toplumdan soyutlanmış bireyler değil, tam tersine çevresinin farkında ve algısı açık bireyler yetiştirmektir. Bizi izlediğiniz için teşekkürler ve hepinize iyi günler dileriz.